Merhabalar Mehmet Emin Bey, nasılsınız?
Merhaba. Sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Evet değerli izleyicilerimiz, bugün C N R'da Bayim Olur Musun fuarındayız ve Badella Makarna'nın konuğuyuz. Yanımızda da firma ortaklarımızdan Mehmet Emin Bey bulunuyor. Bakalım bizlere markayla ve konseptle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracak. Sizleri tanımakla başlayalım Mehmet Bey.
Ee, ismim Mehmet Emin Demirel. Ee, otuz yedi yaşındayım. Doğma büyüme Mardin merkez. Zaten kataloglarımıza da hakkımızda bölümüne baktığınız zaman da e, Mezopotamya'nın verimli, verimli topraklarından oralarda biz de doğduk. Makarnamızın markası da orada doğdu. Mardinliyim, evliyim, üç çocuk babasıyım.
Evet, Allah bağışlasın.
Sağ olun.
Peki markanın kuruluşu nasıl oldu? Biraz kuruluş hikayesinden bahsedersek.
Markanın kuruluşu hikayesi bu şekilde. Aslında benim or- iş ortaklarımdan, şu anki Badella'nın e, ortaklarından Ömer Bey'in fikriydi.
Hı hı.
E, iki bin on yedide başladı bu fikir. E, Ömer Bey fikri biraz daha e, açtı. Açarken de bunu düşündü ki mantıklı bir şey olacağını karar verdik ve onunla ilgili e, onunla ilgili e, çalışma yaptık ve kurum e, iki yıllık bir süre zarfında bunu tamamen kurumsal bir firma haline getirdik. Tabii bununla ilgili herhangi bir bayilik, e, herhangi bir e, lokanta veya restoran usulü herhangi bir şeye yönelmedik. Tamamen kurumsal adı altında çalıştık. E, firmayı profesyonel bir hale getirdikten sonra son beş ay içinde A V M'lerde olmak şartıyla e, ilk e, Moa Park, Mardin'deki alışveriş merkezi Moa Park'ta açılışımızı gerçekleştirdik. Ee, dediğim gibi yani restoran usulü bir konsepte giriştik.
Evet, ilk şube o zaman Mardin'de mi açıldı?
Mardin'de, yani şimdi Mardin'e minnet borcunuz var. Mardin'de doğuyorsunuz.
Evet.
Yani Mardin'in verimli topraklarında e, e, yetişen buğdaylarla bu tür şeylere yöneliyorsunuz. Tabii Mardin'e de minnet borcunuz olacak.
Makarnayı da oradan mı yine temin ediyoruz?
E, makarna, evet.
Değişik makarnalar var mı?
Evet, e, aslında fason çalıştığımız daha önce yerler vardı da şu an e, küçük imalathane sadece bayilerimiz için e, doğal makarna adı altında makarnalarımızı şu an kendimiz üretmeye başladık.
Peki programı kapatmadan neler söylemek istiyorsunuz?
Çok güzel. Yani Badella'nın farkını görecekler. Sloganımızı söyleyeceğim.
Evet lütfen.
Gelin bize salça olun.
<laughs> Çok güzel, gerçekten çok keyifli. Teşekkür ediyoruz sizlere.
Teşekkür ediyorum ben de Zeynep Hanım.
Hem markayı tanıttık hem de e, izleyicilerimize aktardık değerli bilgileri. Bir başka programda görüşmek üzere diyelim o zaman.
Görüşmek üzere. Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz.